Bugün buraya gelme amacımız arkada görmüş olduğumuz eski maden sahasını, uzun zamandır kullanılmayan maden sahasının harita ölçümleri yapıp tekrar projelendireceğiz. Kazı dolgu şevlerini belirleyeceğiz. Çalışma periyodunu bizim hazırladığımız projeye göre belirleyecekler. Toplamda sahadan ne kadarlık bir kübaj toprak hareketi olacak, bunların hesaplamalarını yapacağız. Sağlıklı ve güvenilir bir altlığa ihtiyacımız var. Bu altlığa da biz harita diyoruz.
DJI Enterprise ticari dronlarını sektördeki birçok iş ortağımızla uzun yıllardır buluşturuyoruz. Bu sektörlerden en önemlisi de harita sektörü. Bugün harita sektöründe halihazır haritalar, kadastral harita çalışmaları, hacim kübaj işlemleri, şehir modelleri, maden haritalarında DJI Enterprise en önemli çözüm sistemlerinden bir tanesidir. Maden sektöründe DJI Enterprise dronlarını iş güvenliğini de ön planda tutarak maden sahasının denetimi, topografik haritanın hazırlanması, arazinin modellenmesi, stokların kontrol edilmesi, zamansal olarak değişimlerinin analiz edilmesi için kullanıyoruz.
Biz drone teknolojisine yaklaşık 2018 yılında geçtik. İlk drone'u aldığımda ben teknolojinin bu kadar ilerleyip işlerimizin %80 ya da %90 oranını dronlarla yapacağımızı tahmin etmiyordum. Sahada kırık noktaları, yani detay noktalarını ölçüyoruz biz. Haritanın mantığı budur. Burada ölçümlerimizi eski usul, klasik usul dediğimiz total station veya GPS ile yapıyorduk. Onun için bu sahaya yaklaşık 5 kişilik bir ekip gelip 1,5-2 günlük çalışma süremiz oluyordu burada. İşin tehlikeli olan boyutu bu kısımda. Mesela şuradaki gördüğümüz şevlere, şuradaki dik yamaçlara personel gidemediği için hem veri kalitesinde düşüklük oluyor, hem iş güvenliği açısından riskle karşılaşıyoruz. Yukarıda şevlerden kaya düşmesi oluyor. Yaklaşık buradaki kot farkımız bizim 50 metre. Hani ufak bir taş dahi burada personelimize gelse ciddi yaralanmalar oluyor. Arkadaşlarımızın şu gördüğünüz sırtlarda yürümesi lazım. Oralarda ölçüm yapması lazım. Dolayısıyla oraya da herhangi bir personel gönderemeyeceğimiz için bazı alanlarda eksik ölçüm yapmak durumunda kalıyoruz. Yaklaşık böyle bir sahada, zor bir sahada %10-15'lik veri kaybımız oluyor. Bu da bizim hazırlayacağımız modeli, üçgen modeli, saha modelini maalesef %10-15 eksik sunmamıza, müşteriye eksik sunmamıza sebep oluyor. Biz bunu kübaj hesaplarında 10.000 metreküplük bir kübajı göz ardı ettiğimizde bu işveren açısından ciddi bir maliyet demektir. Dolayısıyla daha iş başlamadan iş için kullanılacak haritanın çok güvenilir ve detaylı olması gerekir. Siz hangi projeyi yapmak isterseniz yapın, elinizde güvenilir ve sağlıklı bir veri olması lazım.
Öncelikle veri kaybımız olmuyor drone ölçümlerde. Yani eğimin çok olduğu yerlerde dahi ben istediğim yerden, şu gördüğünüz karşıdaki yerlerde istediğim yerden ölçü alabiliyorum. Karşıdaki ağaçlık alanları ölçmeye çalışsam kapalı alan olduğu için GPS'ler çekmiyor. Dolayısıyla ağaçların kesilmesi gerekiyor. Bu da bizim işimizi, bir günlük işimizi 10-15 güne kadar çıkartabiliyor maalesef. Şu an kullandığımız drone DJI'nin M350 serisi. P1 ve L2 kamerası var. Ben karşı taraftaki ormanlık alanı L2 teknolojisi kullanarak veri kaybı olmadan ağaçların altındaki kodları istediğim hassasiyette alabiliyorum. Sahadan aldığımız verileri DJI Terra programında modelliyoruz. Ormanlık alandaki verilerimizi de yine DJI Terra'yı kullanarak zemin kodlarını filtreleme yöntemiyle istediğimiz hassasiyette çıkartıyoruz. Burada dikkat ettiğimiz noktalardan bir tanesi de sahadaki ölçüm doğruluk verisi. Yani biz burada yaklaşık 2-3 santim hassasiyetle yaklaşık 15-20 dakikalık bir zamanda arazi çalışmasını bitirip bütün sahanın haritasını çıkartabiliriz.